Merhaba arkadaşlar, İpekten İnciler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel modelin anlatımını yapacağım arkadaşlar. Bu modeli Instagram'dan bir takipçim attı. Abla bunun yapılışını anlatır mısın diye. Ben de hemen seve seve yapılışını anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Modelimiz boncuklu bir model arkadaşlar. Ben e, kare şifon e, tülbente uyguladım. Rengim bordo. Boncuklarım şeffaf boncuk. on ikili dal şeklinde tuhafiyelerde satılıyor. Tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Hemen hemen tüm tür tuhafiyelerde. Biliyorsunuz ki her zaman yapılışını en baştan itibaren göstererek anlatıyorum. Hemen zaman kaybetmeden yapılışına geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu modelim burada dursun. Hemen buradan ipimizi başlayacağımız kısma, benim için fark etmiyor. Bunu keseceğim nasıl olsa. O yüzden herhangi bir kısma ipimi sabitliyorum. Siz ba- başlayacağınız kısma ipinizi bu şekilde sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra üç boncuk alıyorum. Boncuk şöyle alayım. Boncuğumu aldıktan sonra hemen yandakine geçiyorum arkadaşlar. Zürafanın içine iğnemi geçirip boncuklarım ortada kalacak şekilde ve üçgen olacak şekilde buraya sabitliyorum. Bu şekilde. Tekrar ilk yaptığım yere, ilk başlangıç kısmına geliyorum. Oradan iğnemi geçiriyorum ve boncukları üste saracak şekilde ipim boncukları saracak şekilde böyle bu şekilde sabitliyorum. Burada bir köprü oluşturdum arkadaşlar. Köprüm burada. Hemen bu köprünün içine şöyle bir zürafa çekeyim. Böyle bir sık iğne yapıyorum köşesine. Bu köprünün içine arkadaşlar on bir tane pırpır yapacağım. Pırpırınız bu boylarda olursa hemen göstereceğim. Şöyle şu şekil. Bu boylarda olursa iyi olur. Boyutu size kalmış. Uzatabilirsiniz. Biraz daha minik. Modelinizin minik düşmesini istiyorsanız minik de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen on bir tane pırpırı yapıyorum.
Burayı biraz hızlandırayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sayımız on bir oldu sanırım. Hemen sayacağım şimdi, bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet arkadaşlar, sayımız on bir oldu. Şimdi arkadaşlar en son yaptığım pırpırın içine bu şekilde ipimi de üste alarak bu şekilde ipimi buraya sabitliyorum. Şunu keseceğim. Evet, bu şekilde sabitledikten sonra hemen yandakine geçiyorum. Ve bu her birinin üzerine zürafa yaparak geçiş yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde hemen yandakine geçiyorum. Devam ediyorum bu şekilde. Yazmam şifon, şifon olduğu için kayıyor masanın üzerinden. Yapmakta gerçekten çok zorlanıyorum. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Üst üste bindiği zaman bu şekilde ayırın. Bazen ters dönebiliyor arkadaşlar. Döndüğü zaman ters yapmayın. Yönünü e, bulun. Ona göre e, iğnenizi, ipliğinizi sabitleştirin.
Boncuk e, iğnesi olması sebebiyle de iğnemiz oldukça ince olduğu için o da bizi bayağı zorluyor açıkçası. Gerçekten boncuk e, oyaları diğer oyalara nazaran e, biraz daha çaba istiyor. Biraz daha zahmetli oluyor. Evet, tüm hepsinin üzerine zürafa çektikten sonra şimdi arkadaşlar tekrar bu son yaptığım zürafanın içine bu şekilde geçiş yapıyorum. Buraya küçük bir zürafa yapacağım. Hemen şöyle göstermek istiyorum size. Şu şekilde şunu yaptık arkadaşlar. Daha sonra bir boncuk alıyoruz. Ve hemen ikinci kısma, hemen yanındaki zürafanın içine boncuğumuzu sabitliyoruz. Daha sonra bu şekilde sabitliyoruz. Şöyle tutayım kolumun altından bari. Sabitledikten sonra burada arkadaşlar boncuğumuzu sabitlediğimiz ilk kısma tekrar dönüş yapıyoruz. Buraya boncuğumuzun etrafını kaplayacak şekilde böyle bir köprücük oluşturuyoruz. Bunun içine arkadaşlar tekrar küçük bir sık iğne yapıyoruz. Ve buraya üç tane pırpır yapıyoruz. Pırpırlarınızın boyutu size kalmış ama çok çok aşırı büyük olmasın arkadaşlar. Ve üçüncüyü de yapıyoruz. Üçüncü pırpırımızı da yaptık arkadaşlar. Daha sonra hemen buna değil arkadaşlar, dibine değil, hemen yanındaki zürafaya geçiş yapıyoruz. Buradan yine bir boncuk alıyoruz.
Ve hemen yandaki zürafaya geçiş yapıyoruz. Ve yine şu ip boncuğumuzu şuraya alalım, göstereceğim çünkü. İpimiz burada arkadaşlar. Buraya yani boncuğu taktığımız ilk kısmı hemen bir öncekine iğnemizi geçirip yine üzerinden küçük bir köprücük oluşturacağız. Boncuğumuzun üzerinde kalacak şekilde ipimiz, yani şurada. Buraya küçük bir zürafa yapıyorum. Bu zürafa yapmamın nedeni arkadaşlar, bu üzerine yaptığımız pırpırlar daha güzel dursun diye. Hatta zürafayı şöyle ortaya doğru alırsak bu pırpırlarımız böyle ortada daha güzel duracaktır. Buraya yine üç tane minik pırpır yapıyoruz. Ve üç. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen yandakine geçiyorum. Burayı çok fazla sıkmayın. Şu şekilde biraz hafif bombeli yaparsanız daha güzel olacaktır. Hemen boncuğumu alıyorum. Hemen yandakine geçiyorum. Boncuğumu buraya sabitliyorum. Tekrar bir öncekine geri dönüyorum. Bu boncuğumun, ipin boncuğumun üzerine kalacak şekilde buraya bir köprü oluşturuyorum. Buraya bir sık iğne yapacağım. Sık iğnemi arkadaşlar, biraz önceki dediğim olay, şöyle ortaya doğru yaparsak pırpırlarımız da ortada olur ve daha güzel görünür.
Ve buraya üç tane minik minik pırpır yapıyoruz. Boyutu size kalmış. Ben bu kadar yapıyorum. Büyütebilirsiniz de. Çok çok büyük olması biraz sıkıntı olur. Çok büyük olmadığı sürece sıkıntı yok. Bu şekilde üç tanemizi yaptık. Model yavaş yavaş kendini gösteriyor arkadaşlar. Bu kısımlardan beş tane yapacağız. O yüzden şu anda dördüncüyü yapmak için başladım. Ve bir boncuk alıyorum. Ve hemen yandakine geçiyorum. Yandakine geçtim. Hemen bir öncekine geliyorum. Buraya küçük bir köprü oluşturdum. Buradan minicik bir zürafa yapacağım. Ve pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Bir pırpır, iki, ve üç. Evet, sonuncuyu yapmak için şu şekilde hemen yandakine geçiş yapıyorum. Lütfen çok dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar. Buraya değil, battığım yerlere lütfen dikkatli bakın. Buraya değil, hemen yandakine geçiş yapıyorum bu geçişlerde. Bir boncuk alıyorum. Hemen sonda kalan zürafamıza boncuğumuz arada kalacak şekilde sabitliyorum. Buradan bir öncekine geliyorum.
Buraya sabitliyorum. Köprünün içine küçük bir zürafa yapıyorum. Zürafamı ortalıyorum ki pırpırlarım tepede ve güzel dursun. Bir pırpır yaptım. Üç tane minik minik pırpır yapıyoruz bu kısımlara. iki ve üçüncüyü de yaptık arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Hemen şuradaki yeri de göstereyim. Şimdi arkadaşlar biz aşağı ineceğiz ya, şu kısma batmıyoruz. Hemen şuradan yukarı çıkmıştık ya alttaki pırpırları yaparken. Hemen onun içine batıyorum. İğnemi aşağı indireceğim, ipliğimi çünkü. Buradan da arkadaşlar tekrar ilk yaptığımız yuvanın içine bu şekilde batıyorum ve böylece aşağı inmiş oluyorum. Şurayı birbirinin devamıymış gibi göstermek için de çok fazla e, bombe yapmıyorum. Çünkü birbirinin devamıymış gibi gözüksün. Bu şekilde. Sonra bu arada arkadaşlar dokuz tane zürafa bırakıyorum. Siz e, aradaki sıkılığı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bence dokuz tane zürafa gayet iyi oldu. Biraz sonra bitmişini de gösterdiğimde anlayacaksınız. Fazla mesela yedi bıraktığım zaman e, şu kenarları böyle açıldığı için e, kenarları birbirine değiyor ya da çok yakın oluyor. O yüzden dokuz ideal olduğunu düşündüm ve araya, arada dokuz tane zürafa bıraktım. Şu aradaki boncuğumu da eklediğimi göstermek istiyorum. O yüzden e, videomu uzattım arkadaşlar. Ve dokuz arkadaşlar. dokuz oldu. Şimdi üç tane boncuk alıyorum. üç boncuğumu aldım ve hemen bu yandaki zürafaya geçiyorum. Korktuğum şey başıma geldi. Boncuklarım o tarafa kaydı. Hı, tamam, düzelttik.
Evet, üç boncuğumu bu şekilde üçgen formunu vererek arkadaşlar, üçgen elimizde üçgen yapıyoruz boncukları. Bu şekilde. Burada da dokuz tane bırakıp tekrar bu modelimizi yapabilirsiniz. Göstereyim, arada dokuz tane bırakınca gayet iyi oldu şu şekilde. Dediğim gibi yedi bırakınca şu, şu kenar kısımları birbirine çok yakın oluyordu. O yüzden dokuz, on, on bir o şekilde bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Takipçime çok teşekkür ediyorum buradan. Ee, bana bu güzel modeli deneme fırsatı verdiği için. Siz de yapamadığınız modelleri, merak et, yapılışını merak ettiğiniz modelleri Instagram üzerinden bana atabilirsiniz. Seve seve memnuniyetle çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.